Yurt dışında yaşayan vatandaşlara keske Yunan galip gelseydi diyen bir piç vardı, ismi de Kadir Mısıroğlu'ydu. Sovyet sabatayı kendisi. Rize Akçabat'ta kripto sabataylar yaşıyor. Sabatay Sevi tarihini okuyun, benimle tartışmaya kalkmayın. Bu konuda sabataylar zamanında Sovyet'ten kaçıp Türkiye'ye sığınan mültecilerden. Bugün bakıyoruz ki Türkiye pahalılaştı, Yunanistan'a tatile gidiyorum diyen kriptolar mantarlamaya başladı. Bugün savaş çıksa sizler Yunanistan safında durup Allah Allah nidaları atıp Türk ordusuna karşı savaşırsınız. Çünkü sizin o dedeleriniz 100 yıl önce Yunan ordusu safında durup Allah Allah nidalarıyla Osmanlı Türk askerlerine karşı savaştı. Ben hakiki Türk'üm, ülkemde birileri fiyatı artırıyorsa, kazık atıyorsa ben Türkiye'mden vazgeçmem, kazık atmaya çalışanı ihbar ederim, polisi çağırır anında ihbar ederim dolandırmaya kalktı diye, bir de o dolandırıcıyı mahkemeye sürüklerim, esnaflığını bitiririm.